Uzun zamandır oyunda tarihi bir eser inşa etmek istiyordum. Ülkemizin tarihine baktığımızda muazzam tarihi camilerin olduğu aklıma geldi. Bugün Minecraft Hardcore'da Süleymaniye Camii inşa ediyoruz. Bu bölümde ilk olarak verimli çalışan otomatik fırın sistemi yaptık. Daha sonra cami için binlerce malzeme topladık. Çok yorucuydu. Sonunda bu güzel tarihi eseri inşa ettik. Ve bu video çok izlenip zengin olacağım. Kendime yeni ekran kartı ve monitör alabilirim. Ben gerçekten çok zekiyim. Çok yakışıklıyım. Yani en azından annem öyle diyor. Bu video için gerçekten çok uğraştım. Like atıp abone olursanız, aşağıda bir tane yorum bırakırsanız beni gerçekten çok motive etmiş olursunuz. Hadi o zaman lafı uzatmadan videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce benimle oynamak isteyen dostlarımı sunucuma bekliyorum. Sunucumuz çeşitli sandıklarla ve çeşitli eklentilerle dolu. Ayrıca her gün çekilişler yapıyoruz. Bu arada mobil oynayan dostlarımızı da düşündük. Onlar da sunucumuza girip benimle oynama hakkı kazanabilir. Ve /Eren Bilgin komutu ile de bir sürü özel ödül kazanabilirsiniz. Kayıt olmak ve sunucuya girmek için açıklama kısmına bakabilirsiniz. Hadi artık devam edelim. Tamam, şimdi depolamaları yapmamız lazım. Bakalım odunumuz var mı? Oo, çok güzel. Odunumuz varmış. Sandık yapıyorum. 32 tane. Tamam. Bize biraz daha lazım. 61 tane oldu. Tamam. Şimdilik bu kadar olsa yeterli olacaktır. Hatta sen de gel. Bunları da koyalım. Tamam, güzel. Depolama alanımız artık burası. Şalkırları da buraya koymayı düşünüyorum. 24 tane daha şalkır kabuğumuz var. Aslında bize odun lazım ya. Şunların hepsini bir şalkır şeyine dönüştürelim. Hadi gidelim. Oo, akşam olmuş. Merhaba kral. Oo, creeper'lara bak. Tamam, gel gel. Bize bunlardan lazım. Ah be. Biz en iyisi bir uyuyalım. Let's go. Bu ne lan? Sen burada ne işin var oğlum? Ne satıyorsun? Evet, hiçbir işe yaramazsın. Tamam, bir stack topladık. 23 tane sandık yaptım. Şimdi tamam. Şimdi bunların hepsiyle şalkır kutusu yapacağım ama şu envanteri bir bırakalım. Ha, 12 tane çıkıyormuş lan en fazla. Tamam, burayı bayağı geliştirdik. Şimdi buradan kitaplık büyü masamı, bileme taşımı alıyorum. Yukarıya bir tane büyü odası yapalım. Boş bir yer vardı sanırsam. Ha, burada değildi, aşağıda mıydı o? Ha, evet burada ama buradan yukarıya çıkıyoruz. Tam buraya yapabiliriz ya. Bura okey bence. Şöyle 3. Tamam. Bunun etrafına da sandıkları falan atarız. İşimizi görürüz her türlü.
İçin bize çok çok fazla malzeme lazım. Ama malzeme toplamadan önce otomatik fırın sistemi yapacağız. Onun için biraz malzeme toplayacağız. Ayrıca dostlar bizim çeşitli boyalar üretmemiz lazım. Bu boyalar olsa yeterli olacaktır. Çünkü bunların birleşimiyle çeşitli boyalar elde edebiliyoruz. Mesela siyah ve beyazın birleşimiyle gri boya elde ediyoruz. Sistemimiz bu şekilde. O zaman bir fırın sistemimizi yapacak bir yer bulalım ve yapalım. Şimdi bize gerekli olan malzemeler şu yanda gördüğünüz sandıktaki malzemeler olacak. O zaman hızlıca malzeme toplama işlemlerine geçelim. Tamam, genel olarak tüm malzemelerimiz hazır. Ekstra birkaç tane daha bir şey lazım. Onları da kendim halledeceğim. Şimdi nereye yapsak acaba? Bizim otomatik fırını. Şöyle bir bakalım. Onu bir tane bu ilde de oturtabiliriz bu arada. Buraya yapalım. Ya da buraya yapmayalım. Şuraya yapalım ya. Şurayı bir düzeltelim. Buraya yapalım. O zaman let's go. Evet, sistemimiz müthiş çalışıyor. Şimdi göstereceğim. Tabii bunun çıkış şeklini birazcık değişik yapsak da ayarlayacağız hepsini, sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz gibi buradan yakıtımızı atıyoruz. Buradan da pişirilecek olan itemleri bırakıyoruz. Şimdi gelin bir deneme yapalım. Hiç pişmemiş bir şeyimiz var mı? Oğlum bu ne lan? Hiç pişmemiş bir şeyimiz yok. Haydi. Şu ocaklardan tüm yakıtları alalım. Gidelim şuradan bir iki bir şey toplayalım da onları pişirelim bari. Mesela şu demirleri alalım. Şunları da alalım. Bir iki tane de şuradan bakır alalım. Göstermek amaçlı. Tabi bunu böyle bırakmayacağız dostlar. Hiç merak etmeyin. Bunu bu build'de kapatırız bir ara. Şimdi mesela yakıtı buradan gönderiyorum, tamam mı? Yakıtı buradan böyle gönderdim. Pişirilecek olan itemleri de şu şekilde gönderiyorum. Bunlar da yavaş yavaş gidiyor. Daha sonra şöyle F4 yapayım. Buradan gelen sandıklı huniler, hunili vagonlar bunları alıyor da sen niye durdun ki şimdi burada? Bak bu burada kalmış. Böyle teknik sıkıntılar olsa da yine de güzel çalışıyor. Şöyle devam et bakayım. Aynen. Pişiyorlar. Sesleri duyuyorsunuz. Şimdi şuradan da size göstereyim. Bakın itemleri şimdi.
Bakın geliyorlar gördüğünüz gibi. Buradan düşüyorlar sırayla tüm pişen itemler. Sistem bu şekilde çalışıyor. Bunları da alalım. Sandığa bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bakırlar pişmiş. Bunlar burada pişsin. Çok umurumda olan bir şey değil şu an. Bizim çok fazla kaynağa ihtiyacımız var bu arada. Bayağı bitirdik çünkü. Tamam, şimdi cami yapımına yavaştan geçelim. Ama tabii önce malzeme toplayacağız. Şimdi buraya ben kendi yaptığım camiyi, yani önceden kendi tasarladığım camiyi koydum. Bakın buradaki itemlerin sayısını. Sanırım sadece 2-3 saatim bunları toplamakla geçireceğim. Hadi o zaman tüm malzemelerimizi toplamakla başlayalım. Şalkırlarımı alıyorum. Diorit toplamakla başlayalım. Artık hazırız. 3 şalkır dolusu malzeme topladım ki daha da fazla toplayacağımızı düşünüyorum. Bunlar yetmeyecek. En azından bir temellerimizi atalım diye düşündüm. Şimdi bunları alıyoruz. Asıl önemli olan caminin yerini nereye yapacağız? Baya büyük bir düzlük lazım bize. Çünkü cami bir tık büyük oldu dostlar. Onun için güzel bir yer ayarlamamız lazım. Şimdi acaba burayı full tıraşlasak bize etkisi nasıl olur? Oğlum burada tıraşlanmaz ya. Daha düz bir alan bulmamız lazım. Aslında burası bir tık uygun ama bizim için şu bölge uygun ya. Biz şurayı baştan sona full tıraşlayalım. Şöyle boş şalkır lazım bize. Şöyle boş bir tane şalkır aldım. Şöyle koydum. Diğer geri kalanları da eve bırakayım. Ya da eve bırakmakla hiç uğraşmayayım. Şöyle şuraya bırakayım bunları. Hadi bu iki tanesi de bizim yanımızda ekstra kalsın. Tamam, şimdi şu görmüş olduğunuz bölgeyi tamamen yok edeceğim. Dümdüz bir alan yapmamız lazım. Belki şu suyu da kapatırız. O zaman çalışmalara başlayalım.
Evet, görmüş olduğunuz arkamdaki yeri yaklaşık bir saat süre içerisinde dümdüz bir alana çevirdim. Taşları hiç dokunmayacağım bu arada, gerçekten aşırı üşendim. Küreği de zaten bir 30 kere falan tamir ettim. Tekrar tamir edelim. Evet, tekrar tamir ettim. Şimdi o zaman artık camimizin yapımına geçelim. Normal bir kayıtta bunu size gösteremem çünkü bu caminin yapılışı yaklaşık 6-7 saatimi alacak. Bu yüzden de replay kayıtta izleyeceksiniz. Tabi cami bittikten sonra içini gezeceğiz hep beraber. Artı cami bittikten sonra da birkaç işimiz daha var. Onları halledeceğiz. Sonra da videomuzu bitireceğiz. O zaman siz kızlar gelin bakayım. Heh. Siz kızlar gelin. Gidiyoruz. Hadi bakayım. Let's go. Videonun sonundan konuşuyorum. Şu ana kadar yaptığım en büyük proje olarak adlandırabilirim sanırım. Ve bu video için gerçekten ama gerçekten günlerimi harcadım. Bunun karşılığı olarak sadece bir yorum bırakıp abone olup bir de like atarsanız beni gerçekten motive etmiş olursunuz. Bunu söylemek için girmiştim araya. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. O zaman camimizin görüntüleri gelsin bakalım. Hey domuz, sence cami nasıl olmuş? Beğendin mi? Galiba beğendim. Evet, karşınızda kendi çapımda yapabildiğim Süleymaniye Camii. Gerçekten saatlerimi, günlerimi harcadığım bu proje oldu. Ve şu ana kadar Minecraft üzerinde yaptığım hayatımda en büyük proje olarak bu projeyi adlandırabilirim. Sayısız blok toplama süresi, malzemelerimi yenileme süresi, harcadığım elmas sayısı gerçekten ama gerçekten çok fazla. Birazdan zaten gideceğiz. Şöyle ufaktan size bir göstereyim. Burası koridor. Camimizin koridoru.
Burası da camimizin içi. Burada işte cumalarda vaaz verilen yeri de yaptım. Burada bu şekilde hocaların çıktığı. Burada hocaların durduğu kısım var. Namaz kıldırma yeri. Burası da işte yine cumalarda namaz öncesi bir şeylerin anlatıldığı yer. Tam olarak adı neydi unuttum ama o amaçla yaptığım bir yer yani. Burada işte avize yapmaya çalıştım. Ahize mi avize miydi lan bu? Her neyse bunlardan yapmaya çalıştım. Böyle hoş tatlı bir görüntü oldu. Yemeğimiz de hiç kalmamış. Bir yemek falan alalım. Ya Enderman'ın yaptığına bakar mısınız? Ha bu arada şu şalkırlarımızı alalım. Onları unuttuk şuradan. En son bunlar kalmıştı ki bunların üstüne dostlar ben yaklaşık 4 defa daha malzeme topladım. Yani o sizin kayıtta gördüğünüzden 4 tane daha var. Artı uzun uzun saatte olanlar var. Harbiden yaklaşık saate vurduğunuz zaman bir günüm, gerçekten 24 saatim malzeme toplamakla geçmiş olabilir. Çünkü mesela zümrüt bloğum vesaire yoktu. Onları toplayabilmek için işte köylülerle bir sürü ticaret vesaire yaptım. Şuradan bir stek et aldım. Gidelim fırınımıza bırakalım. Bu pişsin o zamana kadar. Böyle attım. Bunlar pişsin. Gidelim uyuyalım. Creeper mı geliyordu? Sanırım Creeper geliyordu. Dünyamız gittikçe güzelleşmeye başlıyor. Buraya dediğim gibi büyük büyük yapılar yapmaya devam edeceğim. Sadece büyük olarak değil, hani böyle aklıma gelen güzel bulduğum bir şeyleri buraya eklemeye çalışacağım. Burası bizim base'imiz artık. Bunu da yapmak istediğim için yaptığım bir projeydi. Artık oyunu proje amaçlı oynamayı düşünüyorum. Bu arada bu main serimiz olacak. Yani bu hardcore serisi sizin istediğiniz survival serisinin benzeri olacak yani. Hardcore'u burada oynayacağız. Bu şekilde. Bakın şimdi yemekler gelir. Evet geliyorlar bakın. Pişen geliyor. Güzel özellik. 48 tanesi pişmiş bile lan. Gayet iyi. O zaman videomuzu burada bitirelim. Daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü çok yoruldum. Zaten bu videonun da daha uzatılacak bir tarafı <laughs> kalmadı yani. Sizin için çok uzun bir süreç olmayabilir ama inanın benim için çok uzun bir süreçti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek olmak amaçlı abone olup like atarsanız, bir de aşağıya yorum bırakırsanız beni gerçekten çok motive etmiş ve çok desteklemiş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.